Perilerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoyu benden uzun süredir istiyordunuz ve sonunda yeni kitaplığımda geldiği üzere sizlere bir kitaplık turu çekiyorum. Hazır mıyım? Kesinlikle değilim. Ama yapacağız. Yani söz verdim. Elbette ki çekeceğim. Bu arada yolda olan çok fazla kitabım da var. Bunu da bir belirteyim. Ama en azından şimdiki güncel haline bir görmüş olun diye çekiyorum. Şöyle benim odamı biliyorsunuz, dikdörtgen şeklinde böyle cam bu tarafta, kapı bu tarafta ve iki taraflı olarak kitaplıklar var. Yeni gelenden başlayıp böyle tam daire şeklinde gezdireceğim size ve hangi rafı neden neye göre o şekilde düzenlediğimi de mümkün olduğu kadar anlatmaya çalışırım. O halde direkt olarak başlayalım. Şimdi kapıdan içeri girdiğimizde sol tarafta ilk olarak bu kitaplık tarafından karşılanıyoruz. Bu rafı tamamıyla bilim kurgulara ayırmak istedim. Zaten Asimov'ların bayağı bir fazla olduğu için yanına işte değiştirilmiş karbon serisini, üç cisim problemini falan ekledim. Daha sonrasında bu rafa uygun kitaplar geldiğinde de şu orta kısma eklerim diye düşündüm. Ardından bir alt rafımız yine İthaki Yayınlarına ait bir raf ama farklı diziler var. Biraz daha fantastik olanları buraya koymayı tercih ettim. Eldrick serisi var, Ember Yıllıkları var, Drizzt Efsanesi var. Bunun devamı gelecek buraya. Yürüyen Şato, Madeline Miller kitapları falan var. Mitolojik, Achilles'un şarkısı gelecek ve korku kitaplığından beş tane olan kitaplarım var bu tarafta da. Onları da aldıkça buraya ekleyeceğim. Ardından bir alt rafta bilim kurgu klasikleri var ve Japon klasikleri var. Bu iki dizinin de devamını getirdiğim için buraya hiçbir şey koymadım. Onlar biriktikçe eklerim. Ardından bir alt kata geliyoruz. Buraya Labirent serisini koydum. Aşk Oyunları serisini koydum. Uyumsuz serisi var. Bir de Cassandra Clare kitaplarını ekledim buraya. Ama Cassandra Clare kitaplarının da devamı gelecek. Kemikler Şehri, yani öncül oyuncaklar serisini falan alacağım buraya. Ama şimdilik duruyorlar yani. Ardından bu rafa geliyoruz. Burada da Pegasus yayınlarından çıkan kitaplar var. Karışık bir şekilde dizdim. Çok da bir mantığı yok. Sadece Pegasus rafı olarak düşündüm yani. Ve tripod inmediği için en alt katı şu şekilde göstereceğim. Burada da yabancı yayınlarından ve İthaki yayınlarından henüz ikincisi, üçüncüsünü alamadığım, serisi tamamlanmamış olan karışık kitaplar var. Bunları buraya koyabildim sadece çünkü kitapların üst raflarına çok karışık gözüküyorlar. Ardından bir sonraki kitapların en alt rafına bakalım. Burada en sevdiğim çizgi romanlar var. En sevdiğim manga serisi Vaat Edilmiş Yok Yer var ve başka mangalar var. Yani birazcık karışık bir raf. Diğer kısımlara uymayan şeyleri burada biriktirdim. Avatar'ı okumadıysanız kesinlikle öneririm. Bir de Vaat Edilmiş Yok Yer'i kesinlikle öneririm. Çizgi roman ve manga rafının bir üstünde ise Artemis ve Artemis Millennium yayınlarına ait yeni çıkan kitaplar var. Yine bunların da devamı geleceği için burayı doldurmadım. Onun bir üst rafında ise bu kitapları nereye koyacağımla ilgili hiçbir fikrim yoktu arkadaşlar. Çünkü hiçbir yere uymuyorlardı. O yüzden hazır boş bir raf kalmışken buraya koyayım, daha sonra yerleştiririm diye düşündüm. Burada da ileride çekilişle size hediye edeceğim kitaplar var. Buranın bir üst rafına geçtiğimizde ise şu kısım Dark Romance rafı arkadaşlar. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz buraya hiç bakmayın. Şurada da biraz daha hafif ama yine smut olan kitaplarımız var.
Bu rafın bir üstüne çıktığımızda ise burası çok çiçek gibi bir raf. Romantik kitaplar, bazıları smart bazıları smart değil ama bence raf olarak çok şeker duruyor. Bu rafı çok sevdim. Bir üste daha çıktığımızda ise burası da Pegasus yayınlarından çıkan biraz daha genç yetişkin tarzında olan romantikler ve sağdaki kitaplığa doğru gidelim. Şurada masa olduğu için ancak bu şekilde çekebiliyorum, kusura bakmayın. Burada Hasan Yücel klasikleri var arkadaşlar. Bir alt rafında yine Hasan Yücel klasiklerinden kalanlar, bir adet Türk Edebiyatı ve modern klasiklerim var. Bir altı indiğimizde ise modern klasikler aynı şekilde devam ediyor. Sonrasında masaya geçiyoruz ve şu tarafa geliyoruz. Burada ilk olarak bizi, yani tam olarak nereye koyacağımı bilemediğim bir tık klasik gibi olan ama hiçbir yere uymayan işte Agatha Christie'ler var, Sessiz Hasta, Yitik Kızlar falan var. Yani bu kattaki her şeyi gönül rahatlığıyla öneririm bu arada. Sadece şu ikisini okumadım. Onun dışındakiler çiçek gibiydi. Buranın bir üstüne geçtiğimizde ise yine klasimsiler. Yani klasimsi diyeceğim çünkü başka bir isim bulamıyorum buraya. Değersiz Bir Hayat kalbimi çok kıran bir kitaptı. Çizgi Pijamalı Çocuk da. Yani genel olarak kalbimi kırdı bu raf benim. Bir üst kata geçelim. Burada ise gördüğünüz gibi Gölgelerin Efendisi, bana resmen kitap okuma aşığı ve fantastik aşığı yapan seri. Bir de Genç Timaş yayınlarından gelen kitaplar var. Bunlar biraz daha biriktikten sonra kendi raflarına götüreceğim ama şimdilik buradalar. Sonra buradan bir sonraki kitaplığa geçiyoruz. Burada bizi öncelikle Brandon Sanderson rafı karşılıyor. Tüm kitaplar Brandon Sanderson'ın, İngilizce olanlar var. Kralların Yolu, Sis Soylu. Kendisi en sevdiğim yazar olur bu arada. Lütfen Brandon Sanderson okuyun. Ve birkaç tane figürüm var. Legom falan var. Hemen altına indiğimizde ise en sevdiğim seriler burada toplanmış durumda. Öncelikle tabii ki de Sarah J. Maas'in serileri var. İşte Cam Şato serisi, Cam Şato serisinin ilk baskısı, ACOTAR'ın İngilizceleri, Cam Şato'nun İngilizceleri, Hilal Şehir, Hilal Şehir ikinci kitabının İngilizcesi bulabildiğim kadar alabildim. Dikenler ve Güller Sarayı'nın Türkçesi, Bana Dokunma serisi, Haşhaş Savaşı serisi ve Nevernight, Kuzgunun Gölgesi. Yani burada gördüğünüz her şeyi kesinlikle öneririm. Bayağı öneririm. Lütfen alın. Burada da Ayşe'nin kurbağası var. Bana doğum günümde hediye etti. Hihi. Sonra buranın da bir altına iniyoruz. Burada rastgele ciltler var arkadaşlar. Doğru düzgün bir düzenleri yok. Ama işte Kül Prenses serisini, Kraliçe serisini okumadım. Onları yakın zamanda okumak istiyorum. Burada Pegasus yayınlarından olan seriler var. Ya da seri olmayanlar da var. Ya da Pegasus yayınlarından olmayanlar da var. Burası biraz karışıkmış. Düzenlerken buraya pek dokunmamıştım. Geçelim burayı. En alt katta da yakın zamanda yayın evlerinden gelenler veya daha henüz serisinin devamı gelmemiş olanlar. Biraz karışık kitaplar var. Bunlar için de onların ayrı raflarının oluşmalarını bekliyorum. Daha henüz bir yere yerleştiremedim. Sonra buradan bir sonraki kitaplığa geçiyoruz. Şunlar çok eski kitaplarım ve kapakları diğer kitaplarla aşırı derecede uyumsuz gözüktüğü için bu şekilde yaptım. Şurada da Jennifer L.
Roth'un kitapları var. Bu seriler de tamamlanacak inşallah bir ara. İki tane Brandon Sanderson karışmış oraya. Çünkü onlar Dex baskısı ve birazcık kötü duruyorlar. O yüzden oraya koydum ama normalde yukarıda olmaları gerekirdi. Sonra buranın bir üstüne geçiyoruz. Hatta iki üstüne. Burada da yine karışık ciltler var. Doğru düzgün bir düzen oluşturamadım. Serileri ve yayın evlerini mümkün olduğu kadar birbirlerine yakın tutmaya çalıştım ama ancak elimden bu kadarı geldi. Çünkü birazcık da renk ve enerji uyumu olsun istedim. Yani o yüzden karışıklar arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir üste geçtiğimizde ise burada Pegasus'un ciltleri var ve en sevdiğim seriler var. İşte Kızıl Kraliçe, Efsane, Genç Elitler, Mary Lou'nun kitapları. Bir de Kızıl Yükselişi var ama bu seriyi çok önceden okudum. Yani bayağı oldu, lisede falan okumuştum. Tekrar okuyacağım bu seriyi. Çok bir şey hatırlamıyorum çünkü. Sonra bir üste geçiyoruz. Burası yine Epic Fantastic rafı olarak kaldı arkadaşlar ama buraya da eklenecekler var. Mesela Tolkien'in diğer kitaplarını apayrı bir rafta toplamak istiyorum ama daha fırsat bulamadım diyeyim. Bir üste geldiğimizde burada Zaman Çarkı serisi var ve yüz bin abone plaketim var. Şöyle tam seriyi göstereyim. Buranın üstünde de kutulu setler var. Çünkü bunları da yerleştiremedim. Sonra bir sağ tarafı ilerliyoruz. Yine kutulu setlerimizi karşılıyor. O Witcher'ı bir yere koyamadığım için çok üzgünüm maalesef ama biraz daha beklemesi gerekecek. Ve bir aşağı indiğimizde ise taht oyunları bizi karşılıyor. Percy Jackson serisi, Percy Jackson'ın kutusu, anneannem ve dedemle olan bir fotoğrafım. Burada bir asa var. Bir de bu rafa Harry Potter eklemek istiyorum. Onu da yakın zamanda eklerim umarım. Ardından bir alt rafa iniyoruz. Burada siyahlı kitaplarım var. Yani bunları sırf siyah oldukları için yan yana koydum. Başka hiçbir sebebi yok. Bunlar da biraz daha grimsi olduğu için buraya koydum. Ama sonra bir anda beyaza geçiyoruz ve burası boş. Yani ne siz sorun ne de ben söyleyeyim. Burada da perilerimden gelen doğum günü notları var. Ve inmeye devam ediyoruz. Burada bir Wattpad rafı var. Bir altı indiğimizde burası Nagihan Kabal rafı arkadaşlar. Ama bana çok fazla soru geliyor. Lordlar ve Varisler'den neden dört tane var diye. dört tane yok. Sadece bir tanesi Lordlar ve Varisler. Diğerleri eski kitaplarımı içine yerleştirdiğim ciltler sadece. Yani içerilerinde kitap var ama Lordlar ve Varisler ya da Krallar ve Soytarıları değil. Başka kitaplar var. Sonra bir alt rafa daha indiğimizde burada da Wattpad kitapları var. Ciltsiz olanları şuraya koydum. Diğerleri de burada duruyor. En alt rafımızda ise yine Pegasus'tan indirimde aldığım kitaplar var. Bu raftaki neredeyse hiçbir şey okumadım bu arada. Sadece Kadere Bak'ı okudum sanırım. Çünkü bir ara Pegasus çok indirime girmişti. Her sitede indirim yapıyor. Ve ben de setleri almak zorunda kalmıştım birazcık. Çünkü adet fiyatı on lira falandı yani. <laughs> Neyse, bir sağa daha geçelim. Bu kitaplığın en altında Funko'ların kutuları var. Başka bir şey yok. Bu kitaplığı tamamıyla İngilizcelere ayırdım bu arada. Burada Ölümcül Oyuncaklar serisinin İngilizcesi var. Uyumsuz serisinin İngilizcesi var. Buraya devamları gelecek. Bir üst rafımız Colleen Hoover'ların İngilizceleri. Zaten Colleen Hoover'ın tüm kitaplarını İngilizce olarak okudum. Türkçelerini okumadım. Hiçbiri bende yok bu yüzden. Ardından bir üste geçiyoruz. Ve burada da İngilizceler yine devam ediyor. Yine aşk oyunları var. Zalim Prens falan var. Draven Boys var. Bunun Türkçesi yok arkadaşlar. Ben de okumak için sabırsızlanıyorum. Bir üste geçtiğimizde ise birazcık daha romantik olan İngilizceler var. Çarpık serisinin İngilizcesi var mesela. Ve En üste çıktığımızda ise bebeklerim var. Bu kadar. Umarım merakınız gitmiştir arkadaşlar. Normalde bilmediğiniz, görmediğiniz ama benim kitaplığımdan görüp de ilginizi çeken kitaplar varsa eğer lütfen bunu yorumlara bırakın. Çünkü size böyle bir katkım bulunduysa bunu duymayı, görmeyi çok isterim. Onun haricinde umarım istediğiniz gibi bir kitaplık turu olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla kitap geldiğinde daha fazla kitaplık alamam. Yani odamda yer kalmadı. Ama daha fazla kitap gelir muhtemelen. Ve daha fazla kitap geldiği zaman bir güncelleme daha çekeriz. O halde izninizle kapanışa geçiyorum. Lütfen beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar on yedi sıfır sıfırda yeni videoyla sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.